Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili balıklar, hanımefendiler, beyefendiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Öpüldünüz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Evet, niyetler ve dilekler gelsin. <clears throat> Umarım güzel bir hafta sizlerle beraber olur diyelim. Ne yapmış? Ekran donmuş mu? Yok, donmamış. Tıklayacaktım. Yani pazartesi günü içerisinde kılıcımı aldım bekliyorum diyorsunuz. Balıklar, balıklar, balıklar. Hmm, hmm, hmm. Oo la la, hakikaten arkadaşlar parayı buluyorsunuz. Hakikaten böyle e, öyle böyle değil. Yok böyle bir şans, yok böyle bir talih diyeceksiniz. Ya aman hep sen de aynı şeyleri konuşuyorsun. Nerede bende talih, benimkisi anca olsa olsa talih talih, kör salih diyor olabilirsiniz. Ama yok öyle bir dünya. Hakikaten bakın kutlamalar yapacaksınız. Özellikle salı günü içerisinde arkadaşlarla bir araya gelme gibi konular. İşte dostlarınızla, sevdiklerinizle üçlü bir grupta olabilir. Mesela üç kişilik bir dost yeniden bir araya gelme gibi durumlar olabilir. Bu iş olur, aşk olur. Artık eski bir dost, ya üç kişi yeniden böyle bir araya gelecek gibi. Oo la la balıklar, kimyasal bir çekim var aranızda. Bakın hanımefendi olun, beyefendi olun, o kişiyle sizi kimyasal bir çekim bir araya getiriyor diyebilirim. Yani ne kadar ayrılsanız da, ne kadar küsseniz de, birbirinize lafların binini birden söyleseniz de tekrardan bir araya gelme gibi konularınız gündem oluyor. Belki de artık uzadıkça uzayan, sonuca varmayan bir ilişkiniz olabilir. Bunun ile alakalı da e, sanki böyle yüzük takma, yüzük verme, yüzük alma gibi durumlar olacak gibi görünmekte. Tükendim diyorsunuz. Balık burcu hanımları özellikle artık tükenmişlik sendromuna girmiş bulunmaktasınız. Hadi hayırlısı olsun, hadi geçmiş olsun diyelim. Ama bundan kurtulacaksınız. Bu bu şekilde durmayacak, bu şekilde kalmayacak. Sizi tüketmeye çalışan da birileri var ama bakın. Enerjinizi sömürenler, enerjinizi emenler, enerji vampirlerinden uzak durmanızda fayda var. Bazen iyi ve kötüyü, dostu ve düşmanı ayıramıyor olabilir misiniz arkadaşlarım benim?
Gönül dostlarım, ruh taşlarım. Yani nerede arkadaş olunmayasıcalar varsa gidiyorsunuz, onlara güveniyorsunuz. Nerede size kötülüğü dokunanlar, sizi üzenler, ağlatanlar varsa onlara değer verme eğiliminde oluyorsunuz. Nerede sizi sevenler varsa da o kişilerle mutlak suretle aranızda bir husumet ve adavet oluyor diyebilirim. Çünkü yanlış kişilere güveniyorsunuz. Ondan sonra da eyvah başım, eyvah başım, hangi duvarlara vurayım ben seni dediğiniz e, konularınız var. Bakın yok böyle bir şans, yok böyle bir talih demiştim değil mi? Yani. Ayrıca aklen ve kalben düşündüğünüz kişi her kim ise, karınız, kocanız, kara sevdalınız, dostunuz, oyunuz, buyunuz, şuyunuz, bu kişi sizi o kadar çok seviyor ki sana olan aşkı paha biçilemez yani. Senin için her şeyi göze alabilecek bir yapısı var bu beyefendinin ya da hanımefendinin, her neyse. Anam boynumu çıtlatmaktan anam ağlıyor. Benim, bende de bir boyun ağrısı var ya. Okuyun üfleyin oradan doğru bana. Nazar mı <laughs> oluyorum, ne yapıyorum? Neyime nazar diyecekse. Neyse. Bakın arkadaşlar, büyük bir şans, büyük bir fırsat sizlerin olacak. Hakikaten. İmkansız gibi gördüğünüz konularda aydınlanmalar sizleri bekliyor. Şansınız yaver gidecek. Pazartesi günü içerisinde atıyorum tehlikeli gönül ilişkisi olabilir. Bir takım böyle hoşunuza gitmeyen durumlar olabilir. Kadın, erkek, bay bayan ilişkisi, ikili ilişkiler. Ya bu konuda da böyle duyacağınız, öğreneceğiniz şeyler hoşunuza gitmeyebilir. Kimin hoşuna gider ki? Sanki başkalarının çok hoşuna gidiyor böyle şeyler. Yani anlatmaya çalışıyorum işte. Bu yüzden bir bazı hakikatleri de öğrenebilirsiniz. Kılıcınızı böyle çekiyorsunuz, bekliyorsunuz. Bir konu var, bir türlü işin içinden çıkamadığınız, bu konunun içinden de inşallah kendinizi sıyıracak gibi görünüyorsunuz. Ya birazcık böyle karmaşalar, kargaşalar var etrafınızda. Ama kendinizden asla asla ödün vermeyeceksiniz balıklar. Yürüyün, kim tutar <laughs> sizi yani. Ama doğruları söylüyorum. Bakın, kutlamalar yapacaksınız. Kupa üçlüsü aşktan, meşkten, yani böyle nişandan, sözden, e, ya geleceğe yönelik ciddi bir ilişkiden bahseder bize. Atıyorum e, kupa şövalyesi gibi aşk peşinde koşan bir delikanlıdan değil. Burada da aşk var, burada da meşk var ama bu artık halihazırdaki aşkınızın taçlandırılacağı konular üzerine yoğunlaşan bir karttır. Ayrıca Salı günü içerisinde söylemiştim ya ben size az önce de, unutmadınız değil mi? <laughs> Canlarım benim. Üç Üç kişi eski dost olabilir, eski arkadaş olabilir ya da çok iyi anlaştığınız kişiler olabilir. Bir araya gelecek, kadeh kaldıracaksınız. Hoş vakitler, sözlü sohbetli ortamlar, yeniden bir araya gelmeler gündeminizde olacak. Aranızdan biriniz bir sınav ile alakalı, kariyer ile ilgili, iş ile ilgili böyle güzel harikuladenin harikuladesinde, fevkaladenin fevkinde bir takım haberler alabilirsiniz. Bunu da sevdikleriniz ve sevenlerinizle kutlayacaksınız. Ya sizi yanında görmek isteyen kim arkadaşlar? Kim bu? Sizi sürekli yanında görmek istiyor. Sözünüz, sohbetiniz, muhabbetiniz o kişiyi böyle coşturuyor gibi. Böyle bir tarafından da bir yerlere davet edilebilirsiniz. Yani salı günü bir takım yani böyle kalabalıklar arasına karışacaksınız. Kaybolmayın sakın balıklar. Kalabalıkların arasında karışacağınız görülmekte. Anam tekerleme söyler gibi oldu ya. Değişim dönüşüm yaşıyorsunuz. Evet balık burcu hanımları, bir tane balık, yengeç ya da akrepten size haber gelecek. Yani bir yardım, bir destek gelecek gibi görünüyor. Ayrıca e, aşk meşk ile alakalı konularınızda böyle endişeleriniz varsa hiç endişeniz olmasın. Hem sizi seviyor, hem size değer veriyor, hem de sizin arkanızda duracak. Arkanızdan hiçbir yere ayrılmayacak bu insan. Siz de anca arkamda dursun diyorsunuz. Nerede bana yardım, nerede bana destek demeyin. Bu insandan size destek de gelecek, yardım da gelecek. Ayrıca bazılarınızın hallolmasını istediğiniz işte bir takım kurum ve kuruluşlar ile alakalı durumlarınıza da el atacak bu kişi. Çok fazla yardımını göreceksiniz. Yani o kişi sizi böyle bir boşluktan, bir hiçlik sendromundan kurtaracak gibi. Vakit tamam diyorsunuz. Beklediğiniz an geliyor balıklar. Hanım olun, bey olun, hakikaten vakit tamam. Beklediğiniz an geldi, gelecek, geliyor ve yolda terfiler, atamalar, pozisyon yükselmeleri, pozisyondan pozisyona geçme <laughs> böyle yani nasıl diyeyim? Ee, mesela devlet kurumunda böyle sabit bir işiniz olabilir ama onların da şefi oluyor, müdürü oluyor, onu oluyor, bunu oluyor ya, o şekilde bir yükselme olabileceği gibi özel kurumda da yani kıdeminiz yükselecek diyebilirim. Böyle maaş ile alakalı da bir artışlar, zamlar sizlere doğru gelecek. Ee, tam anlamıyla mantık insanı olacaksınız. Çok duygusal bir yapınız var ama Perşembe günü içerisinde mantıksal kararlar daha bir ağırlıklı olacak gibi görünmekte. Bir yerden beklediğiniz o haber her ne ise elinize bir evrak geçebilir. Güzel bir haber sizlerle beraber olacak. Evet, birisine böyle bir e, sürpriz yapabilirsiniz. Paylaşımcı olacaksınız. Ayrıca bakın, Burada e, yeni ufuklara doğru bakıyorsunuz. Hayatınız ile alakalı bir takım değişiklikler, yeni alanlar, yeni imkanlar, yeni hedefler belirleyeceksiniz ve o alana doğru yöneleceğiniz, yol alacağınız görülmekte. Eyleme geçiyorsunuz. Bakın resmen eyleme geçme zamanı geldi, geçiyor bile diyorsunuz. Kaplumbağa gibi ağırdan ağırdan giden işleriniz artık coştukça coşacak diyebilirim. Konu her neyle alakalı olursa olsun başardım diyeceksiniz. Konfetileri patlata patlata gidiyorsunuz gibi görünmek. Burada sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın büyük bir başarı elde edeceksiniz. Başarıdan başarıya, zaferden zafere koşuyorsunuz. Bakın konfetiler havalarda uçuşuyor. Çok ama çok mutlu olacaksınız. Yıldız gibi parlayacak, en parlak döneminizi yaşayacaksınız bu hafta. <clears throat> Böyle bazen salıvermek düşünüyorsunuz. İçinizden geliyor ki böyle buraya salıvereyim. Olduğum yere. Aynen bakın. Ama yok diyorsunuz. Asla salıveremem. Ben konulara hakim olmam lazım. Kesinlikle hakimiyeti elden bırakmamam lazım. Konu her ne ile alakalı olursa olsun böyle salıvermenizi bekleyen birileri de olabilir. Ama ipin ucunu bırakmayacaksınız. Salıvermeyeceksiniz ve yıldız gibi parlayacağınız görülmekte. Bazı balık burçları Oğlak, Boğa ve Başak burcundan bir bayanı unutamıyor olabilir. Bu bayan ile geçmişe dayalı çok muhabbetli, sözlü sohbetli zamanlar geçirmiş olabilirsiniz. Örnek verecek olursam telefon muhabbetiniz olmuş olabilir. Telefonda birbirinizi çok da güzel, hani nasıl diyeyim, tam bir aşk anlamında tamamlamış olabilirsiniz. Belki de şu an o kişi evlenmiş olabilir ya da bir şey olabilir. Sanki o kişiyi halen unutamıyor gibisiniz. Bunun ile alakalı da pazar günü haber de alabilir bazılarınız. Bazılarınızın da hayatına bu hafta içerisinde Oğlak, Boğa ve Başak Burcu'ndan bir kişi girebilir. Verimli bir hafta olacak. Bolluğu ve bereketi üzerinize doğru çekeceksiniz. Bakalım aklınızdaki kişi size neler söylemek ister dediğimde, aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle evet güzel vakitler geçireceksiniz. Sizler aslında birbirinizi tamamlıyorsunuz. Nişan, söz, kendi aranızda yüzük takma gibi durumlar olabilir. Ama etrafınızda bir bayan yüzünden balıklar, beyler, bayanlar böyle nasıl diyeyim? Yani çok güvendiğiniz bir kişi aslında sizin kuyunuzu kazıyor diyebilirim. Uzağınızda değil ama bu belki de dibinizde ya da bu kişiyle sürekli konuştuğunuz, irtibat halinde olduğunuz birisi de olabilir. Yani aranızı açmak için bu kişiyle elinden geleni ardına koymayacak ama aşkınız kazanacak diyebilirim. İnşallah da öyle olur. Hiç kimseyi karıştırmayın kendinize balıklar.
<coughs> Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın demeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yazmayı ihmal etmeyin. Hepinize sevgiler, selamlar. Çok güzel, harika bir hafta sizleri bekliyor. Yıldız gibi parlayacaksınız. İşte nişan, söz, davetler beraberinizde olacak. Büyük bir şans, büyük bir talih sizlerin. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepiniz iyi ki varsınız. Bay bay.